Merhaba arkadaşlar. Bugün görmeden, duymadan kek yapacağız.
Yaklaştım.
Dur başlatma, sakin. Az önce bunun biraz mahvettik de şöyle.
<laughs>
Yanlışlıkla oldu. Ben şimdi görmeyeceğim. Bakın görmüyorum.
Ben de duymayacağım.
Kulağım bir şey olmasın da dur.
Başlatacağım mı?
Dur bekle, görmediğimden emin olmam lazım. Takamadım. Bakımla. Şu an görmüyorum. Görmüyorum. Ben <laughs> görmüyorum. Yani ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum, yön versene.
<laughs> Yumurta.
Ne bu? Level C5 dinliyor ya. Ya ne yapıyor? Yok. Şimdi Allah dökmeyelim. Bu kalıp herhalde. Allahu Ekber. Yıllarca yumurta kırdım. Başarırız inşallah. Allahu Ekber. Kırılıyor mu? Oğlum bir yön ver, bir şey yap.
Döküldü şu an.
Döküldü. Bunu ne yapıyoruz? Attım gitti.
<laughs>
Bu mu kırıldı, bu mu?
O kırıldı. Bu.
Bu mu? Tamam. Döktüm. Bunu da attım. Oğlum üstüne üstüne yumurta geldi ya.
Sen temizliyorsun oraları.
Tamam, devam devam. Oldu mu?
Döküldü.
Attım artık. Oğlum hiç sana bir peçete meçete bir şey alaydık keşke ya. Peçete. Ver bakayım peçete. Heh. Elim yumurta oldu. Suratım muratım. Onu da atalım. Şey nerede çırpıcı? Heh. Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu?
<laughs> Şey koymadım. Şeker.
Şeker.
Ben mi koyayım?
Ver.
<laughs>
Şeker değil mi? Şeker. Hepsini döküyorum. Tak.
Sen kesin.
Bipleriz, bipleriz, bipleriz. Devam. Çırpıyoruz. Niye bunu yapıyoruz? Niye mikserle yapmıyoruz? Bunun cevabı çok basit. Biz deli olduğumuz için gece saat 1.30'da video çektiğimiz için çocuklar uyuyor, 3 tane çocuk. Bununla mecbur böyle yapacağız. Değil mi? Yok tabii hiç.
Duymuyor ki. Evet. Şşş. Oo.
<laughs> Ne?
Ne yapıyorsun? Ne dinliyorsun?
Şarkım bitmişti de onu değiştiririm.
Ne dinliyorsun?
Ne?
Ne dinliyorsun?
Vallahi hiç anlamıyorum ya.
Anlamazsın. Oldu mu? Yön ver birazcık, yön ver.
Oluyor oluyor. Sen yap.
Oluyor inşallah. Oluyor mu? Olmadı mı hala? Lan oldu mu olmadı mı hadi.
Oluyor <laughs> dur. Allah Allah.
Kolum ağrıdı, azıcık da şunu yapalım. Şöyle. Hadi bakalım oğlum. Devam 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 devam. Tak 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 tak. Artık bir süt dökme zamanı geldi.
Dur ben sana ne istiyorsun?
Süt. Mü.
<laughs>
Nerede? Süt mü? Süt mü? Süt süt. Döktüm. Bunu da arkaya atalım. Arka ne gülüyorsun lan? Komik bir şey mi var arkadaşlar? Bunu da çırptık. Lan! Ne bu?
Un.
Ne yapıyorsun? Saçma başıma mı döktün? He? Bak görmüyorum da. Şu video bitsin. Görüşürüz. Evet çırpıyoruz. Şöyle bir mikser yapalım. Tamam.
Bunu mahvettin ya.
Devam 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 devam.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Peçete. Peçete. Tak. Şöyle bir. Yağ. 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 Yeah, olmaz yemezler. İnşallah şeye döküyoruzdur. Bunda gıkı çıkıyor. Döktük. Lan ne yapıyorsun? Dur. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun üstüme? Değişik değişik şeyler kokuyor. Bunu da çırpalım. Oğlum bu kek kek olacak mı? Ne olacak? Bulamaç mı oldu? Ne oldu? Anlamadım ki ben. Şöyle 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 şöyle.
Benim şarkımın sesi geliyor mu?
Geliyor. Bir derdim var artık.
O zaman sana bir şarkı armağan edeyim.
Armağan devam. Oğlum, kolum ağrıdı ya. Evet. Ne geliyor?
Haydi. <laughs>
Burası tam Şampiyonlar Ligi. Level C5. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oldu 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 oluyor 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 oluyor. Böyle bak böyle zikzak yaparak dalgalı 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 dalgalı. Devam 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 devam. Şey ne koyacağız şimdi?
Ne?
Ne koyacağız? Şimdi ne koyacağız?
Hepsini koyabiliriz ya.
Ne koyacağız? Ne bu?
O kabartma tozu.
Tak.
Onu atma da. <laughs>
Oğlum bak burada bir şeyler var. Yıkmayalım. Bizim çocuklar da uyuyor. Vallahi sabaha kadar ağlarlar. Devam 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 devam. Sıradaki.
Ne?
Ver. Ver ver. Islatı gibi.
Kakao. <laughs>
Vallahi kakao. Bunu da döktük. Devam edelim. Devam edelim. Devam. Lan oğlum bir şeyler atıp durma bak ha. <coughs> Ne attın lan?
Uy.
Uy, devam. Devam edelim, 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 devam edelim. Şöyle, şöyle. Oldu mu?
Olmuş. Biraz daha yap da.
Oğlum benim kolum ağrıdı ya. Şöyle yapalım. Devam edelim. Oğlum.
<laughs>
Bak sen bir şeyler yapıyorsun ama inşallah bu işin sonunda kan çıkmaz. Ne gülüyorsun lan?
Bir şey.
Ne dökeceğiz? Oldu mu?
İyi iyi. Şey de vereyim.
Ne veriyorsun?
Al.
Ne o? Direkt döküyorum. Tak. Tak. Oğlum ne atıyorsun lan?
Bir şey olmaz ya.
<coughs> Oğlum bak. Neyse şu video bitsin.
<laughs>
<coughs> Oğlum ağzıma bir şeyler geliyor. Tak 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 tak. Oldu mu?
Oluyor.
Devam edelim.
Sen karıştır, ben unlarını koymaya başladım.
Başla. Devam edelim. Hop. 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 Vallahi müziği ben mi dinliyorum sen mi dinliyorsun belli değil.
Hop.
Mutfağı sen temizle.
Niye? Ne yaptım oğlum ben?
Leş gibi yaptın her yere.
Bir şey yapmadım. Ya İnsan gibi ben burada yapıyorum. Hiçbir şey yapmadım valla. Hiçbir şey yapmam. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir şey yok. Oğlum bak elime döküyorsun. Elime. Ben körüm, sen mi körsün?
Elini dökmedim ki. Elinde yok bir şey.
Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Evet. Yoğunlaştı. Un biraz oldu. Un biraz oldu. Hissediyorum. Şimdi böyle biraz ol. Yorulduk artık. Gazeteciler, pırlantacılar. Azıcık da şey aç. Manifest aç. Snap, snap, snap. Biraz da şu yandan. Oğlum ne oluyor bak. Ne oldu?
<laughs> Kar yağıyor. <laughs> Açma sakın. Açma. <laughs>
Bir tane bipimiz var.
Ben bir şey yapmadım be.
İkinciye biplemeyeceğim.
Sıçradı sen şey yapınca.
İkinciyi biplemeyeceğim. Video sonunda artık kaydı durdurunca artık bakacağız bakalım. Şu kafamızdakini çıkaralım.
Ne? <laughs>
Göreceğiz. Elimi yaman beyimi yaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Görüşürüz. Lan. Bak. Kör olan benim.
Sen de
Sen sağırsın. Kendine gel.
İğrenç.
Kendine gel.
Ne?
Elime döküp durma.
Anlamıyorum valla. <laughs>
Gazeteciler, pırlantacılar. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Oğlum.
Açma. Açma.
Kafama döktün değil mi?
Ya yapma. Kekin içine girecek. Ya.
Devam edelim. Devam edelim. Onu vallahi kek yoğunlaştı.
Sen benim elime düştün bir kere yandın. Hadi ama ya kekimiz olsun artık. Saat kaç oldu? Hadi.
Keki boş verdi şu an.
Ha?
Arkamda bir şey hissediyorum.
<laughs> Yok yok, o benim elim.
Nereye gittiğini söyleyemeyeceğim. Nereye gittiğini söyleyemiyorum.
<laughs> Sanki kıvam oldu gibi ya.
Şu kek bitsin. Göreceğiz.
Emin olamadım. Bence oldu.
Bakalım. Bakayım mı?
Sok sok. Bir şey olmaz. Biz yiyeceğiz zaten.
Nasıl olsa bileceğiz.
Ay hapşıracağım galiba. Her yerimden.
Olmuş lan. Bakalım bir daha. Normalde tadıma ikinci kez sokulmaz. Ben yiyeceğim. Dışarı dışarı da taşmış. Hissettim azıcık. Bak sırtımdan var ya, yemin ediyorum bir şeyler akıyor ya.
Nereden be? Bir şey yok tamam.
He?
Başka bir şey yok ya.
Ne şu? Anlamıyor ki. Anlamaz. Normalde duyduğunda da anlamıyor.
Sanki mermer. Haftada 5 gün berber.
Duyduğunda da anlamıyor. Duyduğunda da anlamıyor.
Bu böyleymiş. Görmeden duymadan. Ha, görmedim duymadım bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Mikser misin mübarek?
Ya mikser miyim bilmiyorum da.
<laughs>
Yemin ediyorum arkama arkama bir şeyler iniyor ama. Göreceğiz. Bakacağız. Oldu mu bu?
Ne?
Oldu mu?
Bakayım ya.
Bak bakalım.
Olmuş olmuş.
Oldu mu? Okey. Hadi bakalım. Son bir kez karıştırıyorum, sonra da bitiyor.
Gözlerime.
Tak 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 tak.
Ben bunu alayım mı?
Al. Getir dökeceğim.
Hayır, yağlamadık ama.
Ya alamadık mı?
Ne?
Sonra mı yapalım? Dökeyim.
Ben yağ getireyim.
Allah kafam bir şeyler döktü gibi hissediyorum ama. İnşallah dökmemiştir. Yapış yapış bir şey yok ama. Neyse. Son döküyorum. Dökeyim mi? Dökeyim.
Dur bekle.
Dökeyim.
Lan hayır.
Dökeyim mi? Dökeyim mi?
Hayır hayır hayır. Dök bakalım dökebileceğim ben.
Oldu mu?
Bir tane kaşık al da şey yapalım, sıyıralım onu.
Hop çekmece. Buradan şöyle bir kaşık mı?
Küçük olmuş. Hayır hayır, o olmaz. O kevgir. Tamam oldu bu, oldu, ben yaptım.
Bitti mi?
Bitiyordur.
Açayım mı artık gözümü? Açayım. Açıyorum.
Oğlum. Sen gözümü sileceğim, şu elimin haline bak ya. Şu halime bak. Gözlerim kan çanağı oldu.
<laughs>
Ya sadece şunu göstermek istiyorum. Bakın.
Of, saçıma takıldı.
Oğlum bu ne? Aslında gibi bu ne? Oha.
<laughs> Hayır, kekin içine geçecek.
Tak. Tak.
Saçıma takıldı.
Tak. Saçımda bir şey var mı? Yok değil mi? Ama sırtıma Allah hala dökülüyor.
Aha saçım.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Ama baksana. Hii, bu ne?
Bu ne? Evet. Biz izlediğiniz teşekkür ederiz. Kekimiz. Oğlum bu nasıl kıvam lan? Oğlum.
Kıvam olmuş olmuş. Tamam.
Neyim ben ya? Şef miyim ya?
Aa, yapışmış mı onlar?
Hiçbir şey olmaz.